Bünyamin yamuk koşmuyorsun.
Devam.
Bünyamin düz koşuyorsun aslanım. Evet. Biraz daha uzat. Yumuşak koş. Yumuşak. Sakin. Şimdi uzat. Bünyamin düz topa doğru.
Hedefi gör.
Topu görüp atıyorsun oğlum, haydi. Bravo, çok güzel. Süpersin. Haydi aslan parçası. Haydi aslanım. Yapmayın oğlum, öyle atmasana topu. Sadece göster. Bravo. Şimdi aynısından göster. Yamuk koşma. Topa doğru koş.
Bravo!
Güzel, devam.
Bravo!
Haydi aslan parçası, haydi.
Devam et.
Biraz daha göstermelisin. Çek, göster kolunu. Göster, göster. Bravo, çok iyi.
Odaklan, açıl artık hadi.
Haydi aslanım. Sadece elini şöyle al.
Evet.
Şu. Uzat, göster. Evet. Bünyamin.
Hocam üç sayı.
Kolunu koltuk altından ayırma.
Hadi oğlum.
Bravo. Çok iyi. Kolunu koltuk altından ayırmıyorsun. Haydi aslanım. Kaldırman lazım.
Bileğini göster topu. Haydi oğlum.
Sakin.
Biraz daha. Biraz daha.
Bravo. Devam et şimdi.
Bravo!
Bravo. Süpersin. Haydi aslanım benim, haydi.
Yamuk koşuyor.
Bravo be. Çok güzel. Bünyamin yamuk koşmuyorsun.
Sayı.
Kolunu koltuk altından ayırma.
Sayı. Hadi hadi.
Sağ uzatman lazım. Sakin. Nefes al. Çok iyi. Yürü.
Devam devam.
Son iki dakika.
Daha var.
Yamuk koşma Mert, yamuk koşuyor.
Son bir dakika pardon.
Mustafa, ay e, Bünyamin sakin. Sadece kolunu uzat. Hadi aslanım.
Bravo sana.
Bünyamin kolunu kesme.
Koş, topa koş.
Bünyamin kolunu kesme.
Göstersene. Hadi.
Bravo işte. Göster oğlum kolunu.
Hadi Mert.
Göster.
Dayan dayan dayan. Hadi. Odaklan.
Bünyamin göster bana, göster bana. Haydi.
Son otuz saniye.
Hiç sıkıntı değil.
Süper. Sayı hadi.
İsabet önemli.
Hadi bakalım.
Bünyamin sakin, sadece uzanıyorsun. Bünyamin düz, sıkıntı değil oğlum, değil mi? Düz elini uzat oğlum. Haydi aslanım. Yamuk koşma burada.
Hadi
Son son son
Topa doğru koş, topa doğru.
Bravo.
Tamam, bir şey olmaz.